Türk milleti, özgürlüğü bozkırların sonsuzluğunda öğrenmiş, gökyüzünü otağı, yeryüzünü yurdu bilmiş bir halktır. Tarih boyunca hiçbir boyunduruk, bu milletin bağımsızlık sevdasını zincire vuramamıştır. Türk'ün damarlarında dolaşan kan, her zaman özgürlük ateşiyle yanmış, hiçbir güce boyun eğmemiştir. Göktürkler, bu ruhun en güzel temsilcilerinden biri olarak dünyaya hükmetmiş ama asla esareti kabullenmemiştir. İşte bu yiğit milletin evlatlarından biri, Kürşat adıyla tarih sayfalarına altın harflerle kazınmıştır. O ve kırk cesur yiğidi, yalnızca bir milletin değil, insanlık onurunun, bağımsızlık aşkının en yüce örneklerinden biri olmuştur. Kürşat, Göktürk Kağanlığı döneminde yaşamış, cesur bir Türk beyidir. Göktürk Kağanlığı, yedinci yüzyılın ortalarında Çin'in Tang Hanedanı tarafından yıkılmış ve halkı Çin'in boyunduruğu altına girmiştir. Kürşat, Türklerin esaretine karşı derin bir öfke beslemiş ve özgürlük için büyük bir plan hazırlamıştır. Efsaneye göre Kürşat ve ona bağlı kırk çerisi, Çin İmparatorunu esir alarak Göktürk halkını kurtarmayı planlamışlardır. Bu cesur plan, Tang Hanedanlığı'nın başkenti olan Chang'an'da, bugünkü Xi'an şehrinde gerçekleştirilmek istenmiştir. Uzak Asya'nın uçsuz bucaksız bozkırlarında, Türk milletinin bağımsızlık tutkusu ve mücadele ruhu her zaman bir bayrak gibi dalgalanmıştır. Ancak bu ruh, zaman zaman güçlü düşmanların boyunduruğu altında zorlu sınavlardan geçmiştir. Göktürkler, bu dönemin en güçlü Türk devletlerinden biri olarak Çin İmparatorluğu ile sıkça mücadele etmiş, yer yer üstünlük kurmuş, yer yer ise ağır baskılara maruz kalmıştır. Çinliler, Türkler için genellikle Tujub ya da Çiji adını kullanmış, onları göçebe, savaşçı ve asi bir halk olarak görmüşlerdir. Göktürklerin kaderi, Çin entrikalarıyla adeta yeniden yazılmaya çalışılıyordu. Türk beyleri esir alınmış, halk sindirilmiş ve imparatorluk baskısı Türk milletinin özgürlük hayalini yok etmeye çalışıyordu. İşte tam da bu esaret ve boyun eğdirme çabaları sırasında Kürşat adında bir kahraman ortaya çıktı. Kürşat, Göktürk Kağan'ının kardeşiydi ve tutsak bir milletin umudunu taşıyan bir liderdi. O, yalnızca bir komutan değil, aynı zamanda halkının kurtuluş mücadelesine önderlik edecek bir sembol haline gelmişti. Kürşat, Çin sarayında zorla tutulan Göktürk beyleri gibi esaret altındaydı. Ancak o, bu durumu kabullenmekten çok uzaktı. Çinlilerin zenginliğine ve kudretine karşı büyük bir öfke duyuyordu. Göktürk milletinin bağımsızlık ateşini tekrar yakmak ve halkını bu zulümden kurtarmak için planlar yapmaya başladı. Onun en büyük hayali, esir alınan Türk beylerini kurtararak Göktürk halkını yeniden ayağa kaldırmaktı. Kürşat'ın bu hedefi, yalnızca bir kurtarma operasyonu değil, aynı zamanda Çin İmparatorluğu'na karşı bir meydan okuma, bir bağımsızlık manifestosuydu.
Yaptıkları planda şu şekildeydi. İmparatorun şehirde düzenli olarak tebdili kıyafet ile dolaştığını biliyorlardı. Amaçları bu sırada onu esir alıp Ötüken'e kaçırmaktı. Ancak o gün çok büyük bir fırtına çıkmış, İmparator sarayından ayrılamamış ve planlar bu yüzden değişmişti. Kürşat, özgürlük tutkusu ve liderlik vasıflarıyla çevresinde kırk cesur Türk askerini toplamıştı. Bu yiğitler, Kürşat gibi hayatlarını bağımsızlık uğruna feda etmeye hazırdılar. Amaçları saraydaki imparatoru esir alıp, canına karşılık olarak Türk halkının serbest kalmasını sağlamaktı. Çin sarayının devasa büyüklüğü ve güçlü savunması, bu kırk bir kişinin cesaretini kırmadı. Kürşat ve arkadaşları, gecenin karanlığında sarayı basmak, Türk beylerini kurtarmak ve özgürlüğün ilk kıvılcımını ateşlemek üzere harekete geçti. Gece çökmüş, karanlık tüm şehri sarmıştı. Kürşat ve askerleri, atlarını sessizce sürerek Çin sarayına yaklaştılar. Sarayın ihtişamı, düşman gücünün büyüklüğünü açıkça ortaya koyuyordu. Ancak bu kırk bir cesur insan, düşmanın sayısı ve gücü karşısında korku nedir bilmeyen savaşçılardı. Sarayın kapısına ulaştıklarında, nöbetçileri ustalıkla etkisiz hale getirdiler. Kürşat'ın gözlerindeki kararlılık, yalnızca kendisini değil, tüm arkadaşlarını da harekete geçiren bir güçtü. Sarayın içine girdiklerinde, kılıç sesleri karanlığı yırtarcasına yankılanmaya başladı. Kürşat ve kırk yiğidi, düşman askerleriyle çarpışırken adeta bir fırtına gibi ilerliyordu. Çin kayıtlarına göre binlerce Çin askeri bu çarpışma sırasında ölmüş, bu nedenle saraya dışarıdan ek birlikler sevk etmek zorunda kalmışlardı. Her darbe, Türk milletinin özgürlüğüne atılmış bir adım gibiydi. Ancak Çin sarayı, ek birlikler sayesinde korunmuş, Kürşat ve askerleri geri çekilmek zorunda kalmışlardı. Kalanlar yirmi küsur atı alıp kuzeye kaçtılar. Vey nehrini geçerek eski topraklarına ulaşmak amacındayken nehrin fırtınadan taşarak köprüyü yıktığını oraya vardıklarında görmüşlerdi. Bu sırada Tang devriyeleri onlara yetişmiş, Kürşat ve arkadaşları sayıca çok üstün olan düşmana karşı kahramanca tekrar mücadeleye başlamış, ancak düşmanın çokluğu yüzünden kahraman Türk yiğitleri birer birer şehit düşmüşlerdi. Kürşat, son nefesine kadar savaşmaya devam etti. Onun için esaret, ölümden daha kötü bir kaderdi. Düşman askerleri tarafından köşeye sıkıştırıldığında bile kılıcını bırakmadı ve kanıyla tarihe bir özgürlük destanı yazdı. Bu baskın, başarısızlık gibi görünse de aslında Kürşat ve arkadaşlarının cesareti, Türk milletinin yüreğine bağımsızlık ateşini bir kez daha aşılamıştı. Bu kahramanca mücadele, Türk halkının hafızasında bir efsane haline geldi. Kürşat ve kırk askerinin hikayesi, yalnızca bir savaş değil, bağımsızlık uğruna ödenen bedelin büyüklüğünü anlatan bir destandı. Onlar, Türk milletinin özgürlük ruhunun asla teslim olmayacağını tüm dünyaya gösterdiler.
Kürşat'ın adı, cesaretin, fedakarlığın ve millet sevgisinin bir sembolü olarak nesilden nesile aktarıldı. Kürşat, yalnızca bir komutan değil, bir milletin ruhuydu. Onun mücadelesi, Türk tarihinin karanlık sayfalarına bir ışık gibi düşmüş ve özgürlük mücadelesinin sonsuza dek süreceğini tüm dünyaya ilan etmişti. Çin Sarayı'nda yankılanan bu destan, Türk milletinin bağımsızlık tutkusu ve mücadele ruhunun ölümsüz bir simgesi olarak tarih sayfalarına kazındı. Kürşat ve kırk yiğidi, Türk milletinin esir düşmüş gururunu ayağa kaldırdılar. Kanlarıyla bozkırın her karışına özgürlük ateşini kazıdılar. Onlar, Türk boyun eğmez, diz çökmez diyerek, milletimizin onurunu sonsuza kadar koruyacak bir destan yazdılar. Esaret zincirlerini kıran bu yiğitlerin haykırışı, yüzyıllar boyunca bozkır rüzgarlarıyla yankılandı. Bugün bu topraklarda başımız dik, özgürce nefes alabiliyorsak, o yiğitlerin ruhlarına borçluyuz. Kürşat ve arkadaşlarının fedakarlığı, Türk milletine bir çağrı yapıyor. Ey Türk! Kanındaki kudreti unutma. Boyun eğersen, tarih seni affetmez, atan seni bağışlamaz. Kürşat'ın kanıyla yazdığı bu destan bize şunu haykırıyor. Türk milleti bağımsız doğar, bağımsız yaşar, gerekirse bağımsızlık için ölür. Türk'ün yüreği, bozkırın fırtınasıdır. Onu ne bir duvar, ne bir ordu, ne de bir imparatorluk durdurabilir. Bu millet, Kürşat gibi yiğitlerle var oldu ve sonsuza dek bu ruhla var olacaktır. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda bizlerle paylaşmayı, videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.